Şu hale bakın çocuklar. Gurur yapıp çıkıyorum. Ama gidecek bir yerim bile yok. Başım önde tekrar geri geliyorum. Demek ki benim gurur yapmaya bile hakkım yokmuş.
Öyle deme anneciğim.
Bu yaşta bunu da öğrendim kızım.
Ya anne yapma böyle.
Atıf aç şu telefonu, çok ihtiyacım var sana.
Bir gelişme mi var, konuştun mu?
Hayır hayatım, konuşamadım. Ev karışık biraz.
Ee, ne oldu?
Ya babam anneme tokat attı. Annem evi terk etmeye kalkıştı falan, zor ikna ettik. Yani tatsız burası anlayacağın.
Anlaşıldı. Bizim sorunumuz yine rafa kalktı yani. Anladım.
Hayır hayatım, ben onu halledeceğim. Şu an annemin yanında olmam lazım. Yani bana ihtiyacı var. Az anlayış göstersen de.
Feride, ben gerçekten sıkıldım. Yani ben şimdiye kadar senin için nelere katlandım. Ama sonuç? Annem böyle, babam şöyle. Benden bu kadar Feride.
Efendim?
Çetin, iyi misin?
İyi işte, nasıl olsun.
Ee, annem anlattı biraz.
Evet, olaylı bir geceydi.
Tamam o zaman. Ee, ben sadece seni merak ettim. Yani nasılsın diye bir sorayım dedim. Rahatsız etmek istememiştim.
Yok ya, ne rahatsızlığı. Yani sorun değil yani. Aradığın için sağ ol.
Rica ederim. İyi geceler.
Görüşürüz.
Ata Bey. Ata Bey, rahatsız ettim, kusura bakmayın. Yani burada uyuyup kalmışsınız böyle. Her tarafınız tutulacak. <laughs> Uyandırmayayım dedim ama.
Sağ ol, iyi yaptın.
Ata Bey.
Sakın bir şey sorma. Sorma.
Ata Bey yapmayın lütfen. Pes edemezsiniz. Ayşen sizin kızınız. Ondan bu kadar kolay vazgeçmeyin.
Ben hiçbir şeyden vazgeçmiyorum Fatih. Ama gerektiğinde aradan çekilmek lazım. Feride'nin Atıf'la yaşadığını hepimiz biliyoruz. Feride Atıf'a deli gibi aşık, göz ondan başka hiçbir şey görmüyor. Ben Ayşe'nin de aynı duruma düşmesini istemiyorum.
Ayşen Savaş'la asla mutlu olamayacak. Ben Savaş'ı çocukluğundan beri tanıyorum. Onu benim kadar iyi hiç kimse tanıyamaz. Savaş geçici heveslerini abartılı bir şekilde büyütür. İstediğini elde etmek için elinden ne geliyorsa yapar. Elde ettikten sonra da hiçbir kıymeti kalmaz. Ayşen'i böylesine ısrarla istemesinin sebebi de bu. Ama sonunda Ayşen çok mutsuz olacak. Buna adım gibi eminim.
Ambulansa gerek yok. Benim arabayla gidelim. Çabuk.
Feride ne yaptın sen?
Çabuk Çetin arabaya hazırla. Çabuk. Çetin kapıyı aç.
Ata ne yapacağız?
Geç geç.
Vah garibim vah.
Ah kızım, ah Feride. Nasıl yaparsın bunu, nasıl yaparsın?
Ne olur biraz daha hızlı git Ata lütfen.
Hadi baba hadi hadi. Hadi.
Sedye getirin çabuk. Çabuk.
Ay Çetin çabuk yetiş oğlum. Çabuk anneciğim.
Dikkat.
Yavaş.
Savaş, çok korktum.
Şş, korkma. Bir şey olmadı, bak buradayım.
Kötü bir şey oldu biliyorum. İçim çok sıkılıyor.
Ayşen, kötü bir şey olmayacak. Tamam mı?
Olmayacak değil mi?
Olmayacak.
Hemşire Hanım.
Saniye lütfen. Ata.
Üftade, eğer olumsuz bir şey söyleyeceksen şimdi sırası değil. Lütfen. Lütfen hiçbir şey söyleme.
Ata yalvarırım söyleyeceklerimi yanlış anlama. Sen zaten benim ne düşündüğümü biliyorsun. Ata bak. Atıf yüzünden biz kızımızı ikinci kez hastaneye kaldırmak zorunda kaldık. Yani ben anlıyorum seni. Atıf konusunda ne düşündüğünü biliyorum ve çok haklısın. Ama ama başka çaremiz yok. Ne olur gör artık bunu. Ben artık buna dayanamıyorum. Yani kızımız karnındaki bebeğiyle kendini öldürmeye kalktı. Ata düşünebiliyor musun? Ya sen o odaya girmeseydin? Ya sabah kızımızın ölüsüyle karşılaşsaydık? Yani, yani kızımızın minnacık bebeğiyle biz toprağa mı verecektik Ata?
Tamam Üftade.
Hayır tamam değil. Tamam değil. Ya kızımıza bir şey olursa ben... Ben nasıl yaşarım söyler misin? Bağırdım olmadı, çağırdım olmadı. Bunca yıllık karına tokat attım. Bak, bak ben bunu bile sineye çektim. Ne olur yalvarırım, yalvarırım sana kızımız için, karnındaki minicik bebeği için, torunumuz için onu bağışla, lütfen bağışla.
Tamam Üftade. Bu benim çok mu hoşuma gidiyor zannediyorsun? Ne kadar acı çektiğimi görmüyor musun?
Lütfen bağışla.
Tamam. Durumu nasıl doktor bey?
Hastamızın kesiklerine dikiş atıldı. Çok kan kaybetmiş. Ama sevindirici olan hayati tehlikesi yok. Biraz daha geç kalınmış olsaydı durum daha da kötüleşebilirdi.
Görebilir miyiz?
Tabii görebilirsiniz. Şimdi uyuyor. Birazdan tekrar uğrayacağım. Müsaadenizle.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
İçimi yaktın Feride benim. İçimi yaktın.
Aman neler oldu neler.
Ne oldu Elmas, ne bu telaş?
Vallahi e, ben çöpü bırakmak için kapıya çıktıydım hanımım. Aman e, Rezan hanımım. E, sonra bir baktım böyle bir bağırışmalar, çağrışmalar aman.
E ne oldu anlatsana.
Kendi kendime ne oluyor dedim. Sonra baktım Atabey kucağında kızıyla çıktı. Sonra hep birlikte bir arabaya doluştular.
Ne olmuş ki acaba?
Vallahi orasını bilmem ama bence pek hayra alamet değildi. Galiba kız kendini intihar ediverdi. Koluna da böyle bir şey sarmalamışlardı. Göstermek gibi olmasın.
Aa, önemli bir şey olmasa keşke.
Ay yazık kıza ya.
Yazık ki ne yazık. Böyle ölü gibi yatmıştı babasının kucağında garibim.
Savaş. Savaş uyuyor musun? Savaş, uyuyor musun?
Uyuyorum ama sen gel.
Uyurken nasıl konuşacaksın ki?
Ne oldu? Uyku tutmadı mı?
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum Savaş. Sanki kalbim yerinden çıkacakmış gibi. Kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorum.
Efendim Süreyya?
Alo abi. E, müsait misin?
Müsaitim canım, söyle.
Ben nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum da.
Süreyya bir şey mi oldu?
Sanırım Ayşe'nin bilmesi gerekiyor. Feride intihara teşebbüs etmiş.
Ne?
Savaş ne oldu?
Nasılmış peki, iyi mi?
Biz de bir şey bilmiyoruz. Elmas görmüş. Atabeylerle birlikte hastaneye gitmişler.
Tamam Süreyya. Haber verdiğin için sağ ol canım.
Tamam abiciğim.
Savaş ne olmuş söylesene.
Tamam.
Ne tamam Ata?
Tamam, Atıf eve gelebilir.
Hayır, hayır olmaz.
Çetin, ablam burada o adam eve gelsin diye yatıyor. Durum ortada. Neye karşı çıkıyorsun ki? Yani biz neye karşı çıkıyoruz?
Geç alınmış ama yerinde bir karar Ata. Çok doğru.
Arayın o şerefsizi gelsin.
Şimdi telefonlara da cevap vermez.
Hadi abi hadi.
Hı.
Yok. Cevap vermiyor.
Ben giderim.
Baba o itin ayağına mı gideceksin bir de?
Evet, o itin ayağına gideceğim Çetin. Ablam benim canım ama o ite aşık. Bunu ablan için yapıyorum.
Baba olmaz. Bu kadar çok fazla. Gerçekten fazla.
Çetin.
Çetin, bir annenin babanın çocukları için neler yapabileceğini ancak anne baba olduğun zaman anlayabilirsin. Yani Feride'yi böyle gördükçe annenle ikimizin ömründen gidiyor.
Ah be kızım. Ah be Feride. Sanki dünyada hiç erkek kalmamış gibi gittin o Atıf'ı buldun. Ne diyeyim ben sana şimdi? Ne diyeyim?
Hangi hastanedelermiş?
Bilmiyorum Ayşen. Yolda sorarız.
Ben sana bir şey olur demiştim.
Hadi hadi Ayşen hadi.
Fatih.
Efendim?
Biliyorum yine kızacaksın bana ama... Ne yapıyorsun sen?
Anlamadım.
Süreyya ile sarhoş eve gelmeler falan. Neler oluyor?
Abla, bir şey olduğu falan yok. Hem sen ne demek istiyorsun? Ha?
Savaş'la Ayşen evleniyorlar işte, bitti gitti. Bak Süreyya zayıf bir kız. Sen istemesen de umutlanır. Kendine kıyıyorsun, bari ona kıyma ha?
Abla yeter artık. Gece gece yine başlama.
Ne oldu?
Ay Feride ablayı hastaneye kaldırmışlar.
Kim söyledi?
Çetin.
Abla ben bakmaya gidiyorum.
Bana bak. Ne demek öyle Çetin'le mesajlaşmalar falan? Duymayacağım bir daha. Fatih haber et, tamam mı?
Tamam.
Ay, Allah'ım sen koru kızcağızı.
Ben yatıyorum anne, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Zeki hadi otobüs mü bekliyoruz burada ya? Dağıt şu kağıtları hadi. Hı. Hadi bakalım babalık. Sen beni daha çok arayacaksın çok. Ha şöyle gönder gelsin.
Atıf seni Allah kahretsin. Allah kahretsin seni.
Baba. Baba ver anahtarları ben gideyim. Ya gideyim de şunun ağzını burnunu bir güzel dağıtayım ya.
Oğlum işte ben de bunun için gidiyorum. O herifi eve getirmeden önce hesaplaşmam lazım.
Baba iyi ki geri döndün. Sana sarılmayı çok özlemişim. Neredeymiş?
Bilmiyorum, açmıyor.
Şimdi ne yapacaksın baba?
Ablasını arayacağım, o biliyordur.
Ya vallahi bırak ben de seninle geleyim baba. Şunun ağzına iki tane vurmazsam içimde kalacak ya.
Çetin biliyorum delikanlısın. Ama annenin ablanın sana ihtiyacı var. Başlarında bir erkek olması lazım. Hadi oğlum sen geç.
Tamam sen merak etme.
Alo Naime Hanım merhaba. Ee, iyi akşamlar. Ee, Atıf'ı soracaktım. Telefona cevap vermiyordu. Ah Feride ah. Beni ne hallere sokuyorsun?
Alayım abi.
Rusya'ya iş aramaya gidiyorsun öyle mi? Parayı da buldun galiba. Kalk. Feride hastanede.
Ne diyorsun baba? Şunu tahtaya yazın, haftaya ödeyeceğim. Benim Rusya işi oldu. Gelen de Rus devlet başkanı.
Baba, ne oldu? Feride nasıl, karım iyi mi? Bebeğimize bir şey mi oldu yoksa?
Bana bak, beni iyi dinle. Eğer Feride sana bu kadar düşkün olmasa senin suratına bile bakmam. Ama eğer ona, eğer ona bir zarar verecek olursan seni gebertirim. Sonuçları ne olursa olsun seni öldürürüm.
Baba!
Bana baba deme. Ayağını denk al. Anladın mı? Bundan sonra ayağını denk al.
Feride benim karım, çocuğumun annesi. Neden zarar vereyim ona?
Bin arabaya, bin arabaya. Geç. Feride olmasa seni köpek diye bahçeye bağlamam. Geç. Bana bak. Buradan geri dönüş yok artık. Eğer senin yüzünden Feride'nin gözünden bir damla yaş akarsa elinden kimse alamaz seni. Anladın mı?
Atabey.
Feride aşkım.
Atıf.
Geldim bir tanem, buradayım, korkma.
Hadi artık hepiniz eve gidin. Sabaha kadar burada kalmanızın bir anlamı yok. Feride çok şükür iyi. Sabaha kadar uyuyacak. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Ben gitmek istemiyorum Atabey.
Hiç gerek yok Ayşen'cim. Ata sen de git eve, ben Feride'nin yanında kalırım.
Hayır Üftade, ben kalacağım, siz gidin.
Ee, ben sana söyledim enişte. Kapıma kadar gelip yalvaracak diye. Bak geldi işte. Ee, yok yok beni kahveden aldı. Ee, Feride bileklerini kesmiş. Ha yok yok iyi iyi. Bir şey yok şu anda, uyuyor.
Tamam enişte, anladık, unutmayacağız tabii. Tamam. Ee, şimdiye kadar adam yerine koymadıkları damadının gözünün içine bakacaklar. Ya. Enişte, tamam dedim. Unutmayız. Sen zaten unutturmazsın. İyi hadi. Ablama selam söyle. Hadi eyvallah. Sana da katlanacağız artık. Ne yapalım?
Kızım neden böyle bir şey yaptın? Öldürdün beni. Canımdan can aldım Feride.
Baba. Atıf nerede? Atıf.
Buradayım aşkım. Babamız bizi affetti. Artık beraberiz. Hiç ayrılmayacağız.